Sormayın yüzümdeki çizgileri. Hepsi yaşanmışlığın bedeli. Hepsinde binlerce hatıra, acı tatlı yaşanmışlık gizli. Ve inanıyorum ki hepsinin bedeli ödendi. Hayat beni sevdi acımasızca. Ben de hayatı sevdim sonuna kadar acımasızca. İnsanların şerefsizliğine rağmen savaştım ve hayatı yaşadım. Ekmek veren eli kesmedim. Ve hiç kimseye ihanet etmedim. Hemen hemen her gün kalbimin bir köşesinde ölüyorum. Ama hayata inat yaşıyorum. Ölmüyorum. Ağlıyorum, gülüyorum ama ölmüyorum. Aslında yazmak için değildi oturduğum akşamlar. Günün yorgunluğunu atmak, dinlenmek içindi oturduğum akşamlar. Oturduğum akşamların afı, belki de bu akşamların bir başı vardı, bir de sonu olmalıydı. Bilmiyorum, belki de affolunmaz bir zamana düştü ömrümüz.
Mert olan insanları severiz. Namertin haline gülüp geçeriz. Bize haksızlık edenlerin karşısında Hazreti Ali'nin kılıcı ile Hazreti Ömer'in adaleti ile dikiliriz. Çünkü bu dünyaya geri dönüş bileti olmadığını biliriz. Bütün gün susmak, hiçbir gazete okumamak, hiçbir radyo dinlememek, hiçbir dedikodu duymamak, tamamen tembel, tamamen dünyanın kaderine kayıtsız kalmak, biliriz ki iyi insanların intikamıdır. İnsanın kendine verebileceği en iyi ilaçtır. Bilirim ki zihni boş tutmak büyük bir başarıdır. Çok sağlıklı, büyük bir başarıdır. İyi insanlar her zaman kazanır. Kötü insanlar her zaman kaybeder. Her nabzı atanı diri sanmayın. Bu alemde oysa diyar diyar dolaşan ölüler vardır bu alemde. Çünkü onlar güzel insanlar. Yaşadıkları hayatın bedelini savaşarak öderler. İnsan kendine giden yolu bulamıyorsa başkasının yolunda kaybolur. Ve iyi insanlar kaybetmez, kaybedilir.